Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Bugün de çok ilginç bir <laughs> konu inceleyeceğiz arkadaşlar. Aslında İngilizcesi mermaid. Türkçe'ye çevrildiğinde deniz kızı olarak çevriliyor. Ama anlatacağım olaydaki şey su altında yaşayan insan humanoid bir deniz varlığı. Büyük ihtimalle de erkek cinsinde. Dolayısıyla hani bizde hep mitolojiler veya şeylerde anlatılarda geçer ya deniz kızları. Ya da şöyle söyleyeyim. Denizin suyun altında yaşayan bir canlı türü humanoid. Böyle bir şey görülüyor arkadaşlar. 6 Mart 2013 tarihinde Animal Planet'te yayınlanıyor bu da. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Videonun başında söyleyeyim. Bu olayla ilgili bazı yerlerde bunun bir senaryo olduğu, işte yalan, güzel hazırlanmış bir senaryo olduğu insanlara kandırmak amaçlı. Aslında böyle bir şey yok. Hani hoax diyorlar işte, Türkçe'ye tam çevirisi şey, kurgu. Bir kurgulanmış bir şey olduğu birçok basında çıktı. Mesela Amerika'da çok önemli basın kuruluşları böyle paylaştı. Aslında öyle mi? Değil mi? İnceleyeceğiz. Yine enteresan bilgi arkadaşlar. Ben size videoda göstereceğim. Bu videonun o belgesel videosunun da o çıkan Animal Planet'te ki 10 milyon üzerinde insan izlemiş. Linkini koyacağım arkadaşlar. Sizler de bunu bir inceleyin. Bu görüntüden sonra, bu olaydan sonra 27 Mart tarihinde Grönland arkadaşlar petrol arama çalışmalarını durduruyor. Orada da en çok petrol arayan Amerika. Yani Grönland, acaba Amerika Grönland'ı doğal kaynakları için mi istiyor? Başka bir şey için mi? <laughs> O da ayrı bir soru işareti. Şimdi ekranı paylaşıyorum arkadaşlar. Ben önce şu videoyu bir izleteyim size arkadaşlar. Kısa bir izleteceğim. Sonra olay anının haritasını inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar.
Evet. Olayda arkadaşlar su altında görevli işte orada bilim insanı da diyebiliriz ya da araştırmacı artık suyun da bayağı altındaymış arkadaşlar. 900 feet diyor da ben bir bakmıştım 300-400 metre halde bayağı altında bir inceleme yapıyorlar. Ya orada ekosistemi falan inceliyorlar. İşte jeoloji hani o tam bilmiyorum şeylerini ama su altı ile ilgili bir bilim insanları bunlar araştırma yapan. Şimdi değerli dostlarım, olay tarihi 6 Mart 2013. Ya ben de şurada New York diye aldım. Yani konum, tam olay gerçekleşme anı, kamerada keşke kayıt olsa. İşte orada çok dehşet bilgiler buldum ama ben elimdeki bilgiyle bulacağım. Şimdi arkadaşlar birincisi altı sayısı hayvanlarla da alakalı. Hatta Evrenin Matematiği kitabında bir trafik kazasında ölen kediyle ilgili bile bir olay var arkadaşlar. Yine altı sayısı. Çünkü kitapta belirtiyorum altı sayısı hayvanlarla da alakalı. Altı sayısı balık, başak burçları. Bakın balık başak burçları diyorum. <laughs> Hayvanlarla alakalı. Şimdi değerli dostlar birincisi olayın gerçekleştiği tarih 6. Bu hayvanlarla da alakalı bir bilgi verebilir. Bak verebilir. Su canlıları arkadaşlar yengeç, balık, akrep burçlarında görünür. Ama aralarda bir nüans farkı var. Mesela yengeç burcu şöyledir arkadaşlar. Bizim insanlığın bildiği artık kaydettiğimiz bir mesela balina gördük. Yengeç de görebilir. Niye? İnsanlık onu biliyor artık. İnsanlığın hafızası da kayıtlı. Akrep burcu transmutasyonla alakalıdır arkadaşlar. Farklı türler veya işte mesela mutasyona uğramış veya derin sular. Akrep derinler. Derin sularla alakalıdır. Arkadaşlar bu derin sularda yaşayan bir canlı. Bak buraya bir yere not ediyoruz. Balık burcu da şudur arkadaşlar. Okyanusları anlatır. Aynı zamanda ya okyanus canlıları olabilir. Bir anlamı da balık burcu arkadaşlar mitolojiler, mitler, hikayeler, fantaziler. Bu gerçek de olmayabilir. Hatta böyle bir bu olayla ilgili işte bir senaryo, kurgu falan diyorlar ya. Olabilir de arkadaşlar. Çünkü çok fazla gezegen balık burcunda gerçekten güzel bir senaryo çizilmiş olabilir. Bu kadar balık burcunda geçtiği için. Bir de Neptün 3 derecede ayın yücelim derecesi. Bakın bize bir fantazi hikaye anlatılıyor. Ne? Deniz kızları, deniz o işte mermaid 3 derece fantazilerde, mitlerde geçiyor, yazılmış. Biz insanlık bu hakkında çok şeyler yazılmış, kaydedilmiş. Hep deniz kızı, deniz kızı. İşte Neptün 3 derece balık burcunda tam olarak bu ve Neptün ve balık burcu da böyle fantazi ve mitlerle alakalı.
Evet, bu anlamda bu tam anlamıyla bir kurgu olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Bu bir kurgu demiyorum. Şimdi bu işin bir tarafı, şaka yaptım. Gelin videoda, haritada diğer kısımları bir inceleyelim. Böyle de bir <laughs> şimdi balık burcu dedim arkadaşlar. Biraz film de yapalım yani. Şimdi değerli dostlarım, 6 sayısından bahsettim. Gelelim sıra sıra şunları inceleyelim. Arkadaşlar bakın çok fazla balık burcunda gezegen var. Şimdi ben burada güneşin de 15 derece balık olduğunu düşünüyorum. Bakın Merkür 15 derece Başak'ta hücreleri. Hayvanlarla alakalı. Ama bu bir su canlısı arkadaşlar. Dolayısıyla hani bunu New York'a göre aldım ama saat de şey değil. Yani vakit de belli değil, şey de değil. Güneş 15 derece olabilir. Bakın Mars da balıkta. Çünkü bu suda yaşayan canlı türü. Merkür de balıkta, Venüs de balıkta. Neptün hakkında mitoloji hikayeden anlatmış ve ayrıca Neptün kolektif gezegen. Bunlar bir suda yaşayan canlı türü. Merkür Başak Burcu'nun yöneticisi balıkta 11 derece. 11 sayısı neydi arkadaşlar? Gruplar falan değil, ırklar. Her türlü. Bakın kova arketipinde bu vardır. Evren çok farklı ırkların bir araya geldiği bir bütünlüktür. O yüzden kozmos da Uranüs kozmik şeylerle, olaylarla alakalı, evrenle alakalı. Çünkü evrende tek bir tür yoktur. Bazen böyle diyorlar ya, reptilyanlar, o Adem soyu, o cinler, periler, şunlar, bunlar. Bu dünyası bizim onlar gitti. Arkadaşlar kova arketipi, Uranüsyen olmak şudur. Her bir canlı türünü bu evrende olması gerektiğini anlamaktır. Yani şimdi mesela arılar var. Siz şey mi yapacaksınız? Ya o onun türü. Ya bu bakın her tür çok faydalıdır. Bugün dünyamızda 8 milyon üzerinde canlı türü var arkadaşlar. İşte bu da kova arketipi aslında. Farklı türler. Türlerin Kökeni kitabını yazan Charles Darwin, Güneşi kova. <laughs> Türler. Şimdi değerli dostlar, Merkür 11 derece bakın. Balıkta suda hareket eden, Merkür hareket eder. Suda hareket eden bir canlı türü. Tamam, buradan ben ikna olmuyorum. Bu bir kurgu olabilir. Ama bir gösterge var arkadaşlar. Birkaç gösterge. Bu bir kurgu değil. Evet, ilk defa insanın bir su altı yaşamıyla karşılaşması. Bakın arkadaşlar, Satürn Akrep'te 11 derece, Kuzey Ay düğümü 19 derece Akrep. Şimdi Satürn Arketipi şudur arkadaşlar. Hani bir tarafta devlet, düzen, işte kariyer, statü, emek, bu dünyada yaptığımız sorumluluklar, karma, hepsini bir kenara bırakın. Yengeç burcu ay köktür arkadaşlar. Bakın bir kök oluşur ya da bir bina düşünün. Temelini atarsınız. Sonra o binanın üstünde katlar çıkar. İşte ondan sonraki kısım Satürn'dür. O binanın ana şey. Ama o temel olmazsa o bina olmaz. Aslında burçlar karşıt değil, bütünleşiktir dememin sebebi bu. Ağaç olayına gelirsek, ağacın önce kökü olur, sonra üstü gider, dallanır, budaklanır. Atalar diyoruz ya arkadaşlar Satürn. O oluşur. Ama o kök olmasa o ağacın sonra dalları da olmaz. Kökü sağlam olmazsa o ağaç çabuk şey olur. Yani burada yengeç ve oğlak arketipi bir bütünleşik arkadaşlar. Buradan ne anlıyoruz? Satürn 11 derece akrep mutasyona uğramış bir artık denizin içerisinde derinlerde akrep burcu yerleşmiş ve burada dallanıp budaklanmış bir yaşam formu. Evet, bu net. Ve Merkür'e ve Venüs'e de üçgen. Kuzey ay düğümü 19 derece. Bakın ilk defa görürüz. İlk el şeyi de anlatır. Ay, kuzey ay düğümü. Gerçek anlamda karşılaşma. Aynı zamanda kuzey ay düğümü 19 akrep burada şunu da anlatıyor arkadaşlar. 19 liderlikle de alakalı. Suların lideri. Yani Atlantis hikayesi var ya arkadaşlar. Onlar mesela Atlantis kıta battı. Sonra bunlar su altında halen yaşıyor. Böyle bir efsane var. Bakın doğru olabilir. Bu da suların altının kralları. 19 akrep. İlk görmeyi de anlatabilir. Bunu da anlatabilir. Şimdi ben size bir videoda şunu anlatmıştım arkadaşlar. Ay düğümleri ilgili. Hani güney ay düğümü bir burçta kuzeye gitmemiz lazım. Ben böyle olmadığını, bunun çok absürt, hani bakış açısının sakat olduğunu anlatmıştım size. Şimdi gelelim burada ne anlatıyor arkadaşlar. Bakın güney ay düğümü boğada. Diyor ki bunlar aslında karadan geldi, karadan şeydi, mutasyona uğradılar artık neyse sebebi ve artık su canlısına dönüştüler. Kuzey ay düğümüne gitmeleri gerekmiyor. Zaten artık oradalar. Bu bir süreçteki bir değişimi anlatıyor arkadaşlar ay düğümleri. Bir zaman boyutu içerisinde bir değişimi anlatıyor. Bakın buradaki hikayede aynısı. Şimdi arkadaşlar hikayede diğer detaya gelelim. Ay Oğlak'ta, Plüto da Oğlak'ta. Kavuşumda.
Bu şunu anlatabilir arkadaşlar. Bunlar daha önce işte yukarıda yaşayan varlıklardı. Belki bir kıta çöktü. Bir bakın Güney Aydın bir de boğa boğa toprak bir şey oldu. Bunu anlatabilir. Hani Atlantis hikayesi var. Bakın olabilir. <clears throat> Diğer anlamı da şudur arkadaşlar. Oğlak hani inşa edilmiş, dallanmış, budaklanmış dedim Oğlak Satürn arketipinde. Yukarıdan gelen şeylerle de alakalı. Şöyle bir şey de olabilir. Çok absürt gelecek size. Bunlar örneğin dünya dışı varlıklar geldi. Dünyanın başka medeni şeylerden atıyorum mesela geldiler, yaşam formu bıraktılar. Buradan geldiler, suda yaşamaya alışmış bir gezegenden türlerde dünyada gelişmiş bir medeniyet tarafından suya bırak. Belki böyle bir şey de olabilir. Bakın uç bir teori. Çünkü Oğlak yukarıda. Oğlak ayrıca gökyüzünde yukarıdan gelme. Ve Plüto da 11 derece arkadaşlar. Dönüşümün gezegeni Plüto bunu şunu anlatıyor. Bunlar burada yönetici ve bir ırk, 11 sayısı ırk. Burada bunlar bunu yöneten güçlü bir ırk. Suyun altında güçlü bir yaşam formu olabilir arkadaşlar. Gerçekten de suyun altında hani belirli güçler var deniyor. Bakın çok ciddi bir olasılık. Jüpiter 8 derece ikizlerde arkadaşlar. Şimdi ilginç olan şu. Jüpiter yönetmediği burçta, karşıt burcunda, Merkür'de Başak'ın yöneticisi ve ikizlerin de yöneticisi balıkta. Ters. Ters gelmiş arkadaşlar. Bakın Jüpiter burada Kiron karesi var. Kiron da balıkta. Demek ki suyla ilgili bir şey var. Ve 9 derece arkadaşlar. 9 yay burcu etkisidir ama mesela 9 sayısı çok uzaktan gelmiş hani uzaklardan gelmiş şeyleri de anlatabilir. Uzak seyahatler yapabilecek. Şimdi Jüpiter Kiron'a da kare arkadaşlar. Şunu anlatabilir bu orada. Bunlar dünyada yaşayan bir şeydi. Suyla ilgili bir şey oldu. Bunların kolektif hafızalarına bir acı bir şey olarak Kiron balıkta. Belki de o tufan efsanesi olabilir. Belki de bir Atlantis batma efsanesi olabilir. Ve o nedenle onlar bir dönüşüm geçirir. Bakın Jüpiter'de ikizlerde rahat etmediği burçta bir şeyi dönüştürer artık. 8 yine plütonik bir sayı.
Benim burada çıkardığım görüş arkadaşlar, kesinlikle bu bir kurgu değil. Şuradaki hikaye net ve deniz canlısı, kızı, erkek neyse bir gerçeklik. Ben mesela bana soruyorlardı, hatta bir arkadaşım vardı. Kızıyla ilgili şey demiş ya, farklı bir boyutlarda geliyor. Yani mesela eski yaşamda deniz kızları varsa kesinlikle deniz kızı demiştim. Neptün Güney Ay düğümü kavuşumu vardı. Ayı da yengeçte. Yükselen de 0 derece boğa. Bakın ilk defa toprağa ayağı değiyor ve kızı yürüyemiyor arkadaşlar. Ayakları problemli. Yeni bir yaşama başlıyor burada. Neptün Güney Ay düğümü de balıkta. O artık geçmişte, o oraya dönemiyor. Bakın o şeyde kalmış. Belki de başka bir yıldız sisteminde deniz canlısıydı. Bilmiyorum. Ama şu anda artık burada yeni bir şeye başlıyor. Sıfır. İlk defa toprak duygusunu taşıyor. Böyle bir şey ya dedi, deniz kızı olabilir. Vallahi dedim böyle bir şey varsa ama bilmiyorum dedim yani deniz kızı var mıdır? Hani diyorum ya, astrolojiyi ben evrende bir şeyleri yani yaşamla ilgili sırları çözmek için kullanıyorum. İşte bu da bu anlamda muazzam bir örnek arkadaşlar. E, denizde bir yaşam türü olasılığı çok yüksek. Bir de olayın drakonik haritasına baktım arkadaşlar. Drakonik harita bizim ruhumuzun derin kayıtlarıdır arkadaşlar. Mesela şöyle örnek vereyim. Ben bir kişinin eski Mısır'la bağlantılı olduğunu görmüştüm. Eski tanrı krallardan. Bakın tanrı kral derken başı demiyor. 5 Ağustos doğumlu, Güneş 12 derece Aslan. Balık enerjisi nedir? Bu artık bize fantazi hikaye olarak anlatılmış ama artık o eskide kalmış. Plüto Güney Ay düğümü kavuşum Başak'ta köleleri var. Kudretli bir figür, çok güçlü. <clears throat> Ama şu anda artık 12 derece Güneş Aslan, şu anda artık o şey yok. O artık hikayeler kulaktan kulağa anlatılıyor. Eski Mısır'ın hani firavunları falan. Şu anda firavunluk yok. Geçti artık o Neptünyen etki işte böyle bir şey arkadaşlar. Drakonik güneşi 19 aslandı. Ya. Oğlunun da drakonik güneşi 19 koç. İşte ruhla ilgili bilgi veriyoruz dediğim, kastettiğim bu işte arkadaşlar. Burada da drakonik haritada yine çok fazla gezegen yengeçte, gerçekten insanlığın hafızasında kayıtlı bunlar bir yaşam formu. Ama Ay Plüto kavuşumu boğada. Ben buradan şunu anlıyorum arkadaşlar drakonik haritası. Aslında bunlar toprakta yaşayan bir şeydi ama bir şey yaşamışlar. Bu yaşadıklarından dolayı da adım adım bir evrim geçirilmiş, bir dönüşüm olmuş, transmutasyona uğramışlar ve Suda yaşayan bir deniz canlısına dönmüşler. Hem drakonik harita hem de A'nın haritasında bunları görüyorum. Evet arkadaşlar, işte bugün de yine değişik bir videoydu. Arkadaşlar bu videoyu şunlardan yapıyorum. <clears throat> Şu astrolojiyi doğru anlamak, astrolojiyi doğru kullanmak açısından bu tür videolar yapıyorum. Yani biz hep anlatılan astroloji, işte bu kişi işte Nostradamus vardı, geleceği şöyle öngördü, Muhyiddin İbn Arabi. Mesela Muhyiddin İbn Arabi inanılmaz bir şeye sahip haritasında. Ama bu olay bu değil arkadaşlar. Yani astroloji gelecek öngörme sanatı değil. En büyük hata bu arkadaşlar. Olguları anlama ve bu olgular üzerinde olan birçok olay inceleme üzerinden gelecekle ilgili olasılık hesaplama. Asıl astrolojiyi böyle kullanmak lazım. Bakın ben hep bunu yapıyorum. Ben de gelecekle ilgili hesaplama yapıyorum. Bu olma olasılığı olabilir diyorum. Bu olacak ben bilmem. İşte bu değil arkadaşlar. Çünkü çok çok etmenli bir evrendeyiz. Böyle mutlak yargılar, mutlak şeyler veya astroloji senin işte 3 çocuğun olacak, sen evlenemeyeceksin, sen şöyle olacaksın, böyle olacaksın, öleceksin, biteceksin. Bu astroloji değil. Ve astroloji konusunda şimdi hepiniz şöyle düşünün. Türkiye'de astroloji çok ilgi var. Doğru. Ama çok bilgili insanlar astrolojiye çok öfkeli ve hiç hoşlanmıyorlar. Yani şu anki astroloji tam böyle, yani ben şeye benzetiyorum. Mesela şu anda Türk toplumu yani birazcık İslam sosuyla hemen kandırıyorsunuz. Çok rahat siyasette hemen etkiliyorsunuz. Şu anki astroloji de öyle. Tam o kitleye hitap ediyor. Hatta bir tane astrolog vardı. Çok popüler, ismini söylemeyeyim şey olmasın. İşte seçimde Murat Kurum kazanacak, Ekrem İmamoğlu kazanacak. Öyle konuşuyor konuşuyor. Halen de çıkıyor. Ve halen de ciddiye alıyorlar. Ya çünkü o kitleye hitap ediyor. Yani bir şey yaptığında 500 bin, 1 milyon izleniyor. Bakın samimi söylüyorum, ben böyle kıskançlık şeyi bende hayatta olmaz. Ben böyle bir izleyici kitlesi istemiyorum. Ya 1 milyon kişi izlemesin. 10 kişi izler ama o 10 kişiye bu bilgiler bir şey açar. Çünkü 10 kişi de o öğrendiğini yayar. Burada kelebek etkisinin bir gücü var arkadaşlar. Bu şey değil. Sizi 1 milyon kişi de izler. Aa bu böyle dedi. Onlar izler geçer. Benim amacım o değil. Ben bu bilgileri yayarak insanların kafasında bir şeyler canlı şey yapmak istiyorum. Oraya bir kıvılcım. Kendi haritasını analiz edecek bu kişi, diğerlerini analiz edecek. Sonra o başkalarını etkileyecek. O etkiledikleri de başkalarını etkileyecek. Benim asıl istediğim bu arkadaşlar, bu kanalda.
O nedenle hani astrolojiyi doğru kullanmak açısından da böyle bir video yapmak istedim. Ve benim için de şaşırtıcı oldu. Hani deniz kızı veya deniz şeyde canlı var mı şeyinde yani çok emin değildim, bilmiyordum. Ama çıkmasına da şaşırmadım. Çünkü zaten Uranüsyen bir insanım arkadaşlar. İşte Uranüsyen olmak budur. Size böyle şey olaylar şaşırtıcı gelmiyor. Ay herkes diyor ay ben çok şaşırdım. Ben hiç etkilenmiyorum, şaşırmıyorum. Alışkınım çünkü farklı tür, farklı ırk, farklı şey. Ya da diyelim ki bir ırk varmış, tür varmış uzayın bir yerinde. Boyları atıyorum 100 kilometre uzunluğunda. Ben şaşırmam. Yani algım açık ona arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Yeni ve çok sıra dışı. <laughs> Artık yeni sloganım bu arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere değil. Yeni ve çok sıra dışı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.